Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere multimedya tanıtımını yapacağımız araç HYUNDAİ ELENTRA 2018 model bir araç arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim aracımızın konsolunu. Biz bu aracın orijinal tuşlu teybini söktük. Bunun yerine 9 inç Android Auto'lu Apple CarPlay'li 9 inç büyüklüğünde bir multimedya ekranı uyguladık. Çerçevemiz gayet şık, estetik bir şekilde oturdu, uydu. Gri detaylı peteklerimiz buraya geçti arkadaşlar. Gayet orijinal durdu. Ürün söket sökete montajı yapıldı. Direksiyon kumandalarımız vesaire hepsi aktif bir şekilde çalışır. Müzik atlama, ses kısma, telefon cevaplama tuşu hepsi aktif bir şekilde çalışır. Üründen bahsedecek olursak 6 RAM 128 GB dahili hafızalı QLED ekran, oldukça hızlı akıcı bir üründür arkadaşlar. Kablosuz Apple CarPlay, Android Auto desteği mevcuttur. 8 çekirdek bir üründür. Orijinal USB'miz aktif bir şekilde çalışır. USB'de olan müziklerinizi, kliplerinizi dinleyip izleyebilirsiniz. Şöyle gösterelim. USB'de olan herhangi bir video. Panel tuşlarından da kontrolünü yapabiliriz. Ses açıkma yapabiliriz. Geri gelebiliriz. Müziği kapatabiliriz gibi. Radyomuz burada arkadaşlar. 12 adet kanal kaydetme özelliği mevcut. Herhangi bir kanal seçtiğiniz, basılı tuttuğunuzda buraya kaydeder. Yine direksiyondan da buradaki kanalları atlama yapabiliyoruz. Bluetooth'ta telefon görüşmesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Telefonunuzdaki müziği buradan dinleyebilirsiniz. Şuraya bir adet mikrofon ekledik harici. Şöyle göstereyim sizlere. Telefon görüşmeleri daha net, daha kaliteli olsun diye bu mikrofon sayesinde daha güzel bir yolculuk yapabilirsiniz. Navigasyon uygulaması mevcut. Google Maps ya da Play Store üzerinden istediğiniz harita uygulamasını indirip kullanabilirsiniz. Android 12 sürüme sahip. YouTube desteği var içerisinde. Wi-Fi üzerinden cihazı buradan Wi-Fi'ye bağlayarak internete girip iş yapıp video izleyebilirsiniz. Klip seyredebilirsiniz arkadaşlar. Müzik dinleyebilirsiniz. Farklı tema seçenekleri var üründe 12 adet. Şöyle istediğiniz temayı seçip kolayca araca entegre edebilirsiniz. Panel tuş rengini sabit tutabilirsiniz. Farlara duyarlıdır. Farlar kapanınca iç panel ışıkları sönünce bu panel ışığı da söner. Farları yakınca kenar panel ışığı da yanar. Ekran parlaklığını buradan kısıp açabiliyoruz bu şekilde. Oldukça net, kaliteli, hassas bir ekrana sahiptir ürünümüz arkadaşlar. Kısa bir tanıtım videosuydu. Müşterimize hayırlı olsun. Hemen unutmadan araçta geri görüş kamerası yoktu. Geri görüş kameramızı entegre ettik. AHD 720'ye 25 FPS 180 derece geniş açıya sahip kameramız devrede, park çizgileri yardımıyla beraber geriden çıkardığımızda bir daha ekrana döner. Ürün hızlıca kapanıp hızlıca açılır. Kaldığı yerden devam eder arkadaşlar. Açılırken beklemezsiniz. Onun haricinde başka da söylemek istediğim bir şey yok. Müşterimize hayırlı olsun. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Ürünü İstanbul Esenyurt'ta bulunan mağazamıza gelirseniz bir saat içerisinde montajını yapıp sizlere teslim ediyoruz. Tüm Türkiye'ye kargo ile gönderimimiz mevcut. Detaylı bilgiler için, fiyat bilgileri için celalituning.com ya da N11 Trendyol, hepsi burada Celali Tuning markası adı altında ürünlerimizi inceleyip oralardan tedarik edebilirsiniz. Tedarik ettiğiniz il ve ilçedeki montaj ustalarına sizlere yönlendirmesini yapıyoruz. Teknik desteğini sağlıyoruz. Telefon numaramızı söylüyorum: 0545 540 44 65. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube Celali Tuning ya da Celali Garaj olarak yaptığımız işleri, projeleri oradan inceleyebilirsiniz. Bu 9 inç modeliydi. Bir de bunun aşağı doğru olan 9.7 inç Tesla modeli de stoklarımızda. İşlerimize hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bizde kalın, hoşça kalın.